İsterseniz Halk Fırkası'nın kuruluşuyla dersimize başlayalım. Geçen dersimizde size bahsetmiştim. 9 Eylül 1923 tarihinde Mustafa Kemal tarafından yeni Türk Devleti'nin ilk siyasi partisi olan Halk Fırkası kurulmuştu. Ve Halk Fırkası Cumhuriyet'in ilanından sonra Cumhuriyet Halk Fırkası ismini almıştı. Halk Fırkası temeli Sivas Kongresi'nde oluşturulan Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ne dayanan bir fırkaydı ve kuruluş amacı inkılapları gerçekleştirecek sağlam bir kadroya ihtiyaç duyulmasıydı. Halk Fırkası 1923'te kurulmasıyla birlikte iktidara geldi ve 1950 tarihine kadar iktidarda tek başına kaldı. 1950'de yapılan seçimleri kaybeden Halk Fırkası, Demokrat Parti'nin iktidar olduğu mecliste muhalefet partisi olarak siyasi görevine devam etti. Arkadaşlar, Halk Fırkası Atatürk ilkelerini tamamıyla benimseyen bir fırkadır hepinizin bildiği gibi. Fakat bu fırkanın özellikle bazı alanlarda uyguladığı ve kendisine temel olarak aldığı bazı ilkeler var. Size kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Fırkası halkçı bir fırka. Yani Atatürk'ün halkçılık ilkesini sosyal alanda kendisine düstur edinmiş bir parti olarak karşımıza çıkıyor. Peki halkçılık nedir? Mustafa Kemal'in tanımıyla Türk halkı aynı zamanda Türk milletidir. Ve bu halk kalkındırılmalı, gelişim düzeyini yakalayabilmeli, üzerindeki yüklerden kurtulmalıdır. Halk birbirine eşit olmalıdır. İşte bu düsturun Cumhuriyet Halk Fırkası tarafından da savunulduğunu görmekteyiz. İkinci olarak Cumhuriyet Halk Fırkası ekonomik alanda devletçilik modelini benimsemiştir. Peki ekonomik alanda devletçilik modeli ne demek? Devletçilik geniş anlamda devletin her alana müdahale etmesi, dar anlamda ise devletin sadece ekonomiye müdahale etmesidir. 1929'da dünyada büyük bir ekonomik bunalım yaşandı. Birinci Dünya Savaşı'nın etkilerine bağlı olarak. Bu döneme kadar Türkiye Cumhuriyeti'nde devlet ekonomiye çok fazla müdahil olmamış ve çoğunlukla özel sermayenin yolunu açmıştı. Fakat dünya ekonomik bunalımının etkilerinden dolayı ve özel sermayenin elinde yeterli para olmadığı için devlet ekonomiye müdahale etmek zorunda kaldı ve Türkiye ekonomide devletçilik politikasını takip etmeye başladı. İşte bu durumun Cumhuriyet Halk Fırkası tarafından da yürütüldüğünü görmekteyiz. Üçüncü olarak yönetim alanında laiklik ilkesini savunmuşlardır. Arkadaşlar, Mustafa Kemal'in her türlü siyasi çatışmanın ve polemiğin üzerinde tuttuğu iki tane ilkesi var. Bunlar laiklik ve cumhuriyet. Mustafa Kemal bu ilkelerden asla taviz vermememizi ve laik cumhuriyeti sonuna kadar korumamızı istiyor. İşte bu düşünceye paralel olarak Cumhuriyet Halk Fırkası'nın parti programında da bu ilkenin yer aldığını görmekteyiz. Yine Cumhuriyet Halk Fırkası bu şekilde görevini devam ederken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok önemli bir gelişmenin yaşandığını görüyoruz. Ordunun siyasetten ayrılması.
Türkiye Büyük Millet Meclisi 19 Aralık 1924'te aldığı bir kararla askerlerin görevleri devam ederken milletvekili olamayacaklarını karara bağlamıştır. Peki bu durumun sebebi nedir? Balkan Savaşları sırasında Osmanlı ordusunun içerisine siyasi düşünceler karıştığı için Osmanlı Balkan Savaşları'nda çok ağır bir yenilgi almıştı. Ki Mustafa Kemal'in belki de İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne tepki gösterdiği en önemli özelliği ordunun siyasetle karıştırılmasıydı. Mustafa Kemal ordunun siyasetle karışmasının çok kötü sonuçlar doğurabileceğini düşünüyordu. Ki bu amaçla hatırlayacaksınız 3 Mart 1924'te Erkan-ı Harbiye Umum Vekaleti kaldırılmış, Genelkurmay Başkanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı diye iki ayrı kurum oluşturulmuştu. Şimdi Mustafa Kemal ile birlikte Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Refet Bele, Ali Fuat Paşa gibi isimlerin Kurtuluş Savaşı yıllarında düşmana karşı mücadele ettiklerini ve aynı zamanda mecliste milletvekili olarak bulunduklarını mutlaka hatırlıyorsunuz. Bu isimler Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında çok emekleri geçmesine rağmen halifeliğin kaldırılması konusunda Mustafa Kemal'le ciddi bir muhalefete düşmüşlerdi ve bu yenilik hareketini tam olarak özümseyememişlerdi. İşte hem bu isimlerin orduyu kendi amaçları doğrultusunda kullanmasını önlemek hem de ordunun siyasetten ayrılmasını gerçekleştirmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 19 Aralık 1924'te askerlerin görevleri devam ederken siyasete karışamayacakları ve milletvekili olamayacakları hakkında kanun çıkarıldığını görmekteyiz. Biraz önce söylediğim gibi bu yeniliğin amacı ordunun siyasetle bağlantısını kesmektir. Burada bahsedeceğimiz bir diğer konumuz da Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması. Biraz önce bahsettim, hatırlıyorsunuz. Mustafa Kemal'in yanında bulunan Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Refet Bele, Ali Fuat Paşa gibi isimler Kurtuluş Savaşı boyunca hem ordularının başında düşmana karşı savaştılar hem de mecliste milletvekilliği görevini yürüttüler. Fakat bu isimler özellikle halifeliğin kaldırılması yeniliğine ciddi derecede tepki gösterdiler. Ve işte bu isimlerin ordu üzerindeki etkilerini kullanarak yeniliklere tavır almalarını engellemek ve ordunun siyasetle ayrılmasını sağlamak için biraz önce bahsettiğimiz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kanun çıkarmıştı. İşte bundan sonra bu isimlerin askerliği bırakarak mecliste siyasete soyunduklarını görüyoruz. Ve bu isimler 17 Kasım 1924 tarihinde bir siyasi teşekkül oluşturuyorlar. Oluşturdukları teşekkülün ismi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Fırkanın genel başkanlığını Kazım Karabekir yapıyor. Kazım Karabekir'in dışında Ali Fuat, Refet Bele, Rauf Orbay ve Adnan Adıvar gibi isimlerin partinin kuruluşunda önemli görevler üstlendiğini görüyoruz.
Arkadaşlar, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Cumhuriyet ilkesine, liberalizmi ve demokrasiyi benimsediğini söylüyor ve dini inançlara saygılı olduğunu belirtiyor. Yani onların söylemine göre Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın karşı çıktığı şey Cumhuriyet yönetimi veya demokrasi değil. Onlar Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ekonomide uyguladığı devletçilik politikasının karşına liberal yani serbest ekonomi modelini öngörüyorlar ve ikinci olarak da dini inançlara saygılı olduklarını belirterek halka ufaktan ufaktan mesaj veriyorlar. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası dini inançlara saygılı olduğunu belirttikten sonra ülkede saltanatın kaldırılmasına, Cumhuriyetin ilanına, halifeliğin kaldırılmasına, Mustafa Kemal'e tepki duyan herkes bu partinin şemsiyesi altında birleşmeye başlıyor. Ve bu parti kısa zamanda gericilerin yuvası haline geliyor. İşte bu dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nde Doğu Anadolu'da çok önemli bir olay gerçekleşiyor ve Şeyh Said İsyanı diye bir isyan yaşanıyor. Biraz sonra bahsedeceğim size Şeyh Said isyanından. Şeyh Said isyanını kışkırtmış olabileceği gerekçesiyle Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın 3 Haziran 1925 tarihinde kapatıldığını görmekteyiz. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılıyor fakat bununla kalmıyor. Terakkiperver Fırkanın yöneticileri isyana karışmış olabilecekleri gerekçesiyle İstiklal Mahkemelerinde yargılanıyorlar. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kendisine ilke edindiği ifadelere baktığımızda Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın Mustafa Kemal'in inkılapçılık ilkesine karşı çıktığını görüyoruz. Şimdi inkılap bir yerde gerçekleştirilen köklü yenilik hareketidir. Bir anda gerçekleştirilen köklü yenilik hareketidir. Oysa Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası yeniliklerin devrimle değil kendiliğinden yani evrimle gerçekleştirilmesi gerektiğini ileri sürüyor. Yani Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası diyor ki siz inkılap yapmayın, siz yenilikleri bir kanunla belirlemeyin, bunu halka bırakın. Halk zaman içerisinde yavaş yavaş batılılaşarak yenilik hareketlerini gerçekleştirsin. İşte Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'yla Halk Fırkası'nın, Cumhuriyet Halk Fırkası'nın çatışmaya düştüğü en önemli konulardan birisi de bu. Cumhuriyet Halk Fırkası inkılapçı bir fırka. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası yeniliklerin evrimle yani kendiliğinden oluşması gerektiğini ileri sürüyor. Biraz önce söylediğim gibi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın Atatürk'ün karşı çıktığı ilkelerinden birisi inkılapçılık ilkesi. Hemen arkasından ekonomide liberalizmi savunuyorlar ve Halk Fırkası gibi devletçi değiller. Şimdi devletçi politika neydi? Devletin ekonomiye müdahale etmesiydi. Bunun tam karşısında ne var? Liberal politika var. Yani ekonominin tamamen özel sermayenin tasarrufunda olması ve devletin ekonomiye müdahale etmemesi. İşte Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'yla Halk Fırkası'nın ayrıldığı konulardan birisi de ekonomi alanında karşımıza çıkıyor. Halk Fırkası devletçiliği savunurken Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası liberalizmi savunuyor. Dini politikaya alet ederek politik söylemlerinde dine ve dini inançlara saygılı oldukları ifadesine yer verdiler. Ki biraz önce söylediğim gibi bu durum neye yol açtı? Gericilerin Terakkiperver Fırkanın şemsiyesi altında toplanmasına yol açtı ve uzun vadede Şeyh Said isyanını kışkırtmış olabileceği gerekçesiyle Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatıldı. Arkadaşlar şimdi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'yla bağlantılı olarak işlememiz gereken bir konu var. Tam bu dönemlerde ortaya çıkan Şeyh Said İsyanı. Şeyh Said İsyanı 13 Şubat 1925'te Türkiye'nin Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde ortaya çıkmış bir isyan hareketidir. Bu isyan hareketi Türkiye'nin içinde bulunduğu çok nazik bir ortamda ortaya çıkmıştır. Bu nazik durum nedir? Bu dönemde Türkiye'nin ilk defa çok partili hayata geçiş denemesi yaptığını ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulduğunu görüyoruz. Yine gericilerin bu partiye katıldığını, işte halifeliğin kaldırılmasına, saltanatın kaldırılmasına, cumhuriyetin ilanına karşı çıktıklarını görüyoruz. Ama bu dönemde yaşadığımız sorun sadece bir iç sorun değil. Bir de devletimizi zor durumda bırakan bir dış sorun var. Bu dış sorun ne biliyor musunuz arkadaşlar? Musul sorunu veya diğer adıyla Irak sınırı. Hatırlayın, Lozan'da çözemediğimiz tek bir konu vardı. Irak sınırıydı. Irak'ı İngiltere bırakmak istemiyordu petrol kaynaklarından dolayı. Oysa o bölge, yani Musul bölgesi misak-ı milli sınırları içerisindeydi. Lozan'da bu konu çözüme ulaştırılamadığı için Lozan'ın bitmesinden sonra İngiltere ve Türkiye Milletler Cemiyeti hakemliğinde bu sorunu kendi aralarında görüşmeye başladılar. Ve görüşmelerde bir çıkmaza girildi. Ne İngiltere Irak'tan vazgeçebiliyor ne de Türkiye misak-ı milliyi gerçekleştirmek fikrinden vazgeçiyordu. İşte tam bu sırada Doğu Anadolu'da bir isyan hareketi ortaya çıktı ve maalesef Türkiye iç politikada yaşadığı bir sorun yüzünden dış politikada da bir sorun yaşadı. Peki Şeyh Said isyanının sebepleri nelerdi? Şeyh Said isyanının ilk sebebi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın şemsiyesi altına giren halifelik ve saltanat yanlarının bölge halkını kışkırtmalarıdır. İkincisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasının ve tavırlarının eski rejim yanlarını cesaretlendirmesidir. Özellikle dini düşüncelere ve inançlara saygılıyız ifadesi bu partinin gericilerin toplandığı bir yer haline gelmesine yol açmıştır. Üçüncü olarak İngilizlerin kışkırtmaları. Şimdi burada çok dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. 25 yılında ne oluyordu? İngiltere ile Türkiye Musul sorununu görüşüyorlardı. Ve Türkiye görüşmeler çıkmaza girince bölgeye, yani Musul'a bir askeri harekat düzenlemeye karar vermişti. Ve tam bu sırada nasıl olduysa Doğu Anadolu'da bir isyan hareketi çıktı. Doğal olarak İngilizlerin bölgedeki bu ayaklanmayı kışkırtarak Musul sorununu da kendilerine pay edinmeye çalıştıklarını da görmekteyiz.
Hemen arkasından yapılan inkılapların halk tarafından benimsenmemiş olması ve yenilik hareketlerini özümseyemeyen bazı çevrelerin bu isyanda etkili olduklarını da görüyoruz. Arkadaşlar, isyanımızın son sebebi olarak karşımıza Güneydoğu'da bağımsız bir Kürt devleti kurulmak istenmesi çıkıyor. Hatırlayacaksınız, Kurtuluş Savaşı yıllarında Kürt Teali Cemiyeti diye bir cemiyet de aynı amaçla bazı çalışmalarda bulunmuştu. Yine maalesef bölgede bulunan insanların gerek halife ve saltanat yanları tarafından gerekse İngilizler tarafından kışkırtılmaları maalesef böyle bir isyan hareketine yol açıyor. Şeyh Said ayaklanması çok kısa sürede Elazığ, Bingöl, Diyarbakır ve Varto çevresinde yayılıyor ve sürekli olarak genişliyor. O dönemde başbakanlık görevinde bulunan Fethi Okyar isyana karşı çok etkili önlemler alamıyor. O etkili önlemler alamadığı için isyan daha da büyüyor. İşte bu sırada bir hükümet değişikliği yaşanıyor. Fethi Okyar istifa ediyor ve yerine İsmet İnönü başbakanlık görevine geliyor. İsmet İnönü başbakan olduktan sonra 4 Mart 1925 tarihinde Takriri Sükun Kanunu çıkarılıyor. Peki Takriri Sükun Kanunu nedir? Takriri Sükun Kanunu hükümete gazete kapatmaktan parti kapatmaya kadar her türlü hakkı veren bir kanundur. Bu kanunun amacı doğuda başlayan ve yayılan Şeyh Said ayaklanmasının önlenmesini sağlamaktır. Ki Takrir Sükun Kanunu'na dayanarak İsmet İnönü çok sert önlemler ve tedbirler alarak Şeyh Said ayaklanmasını sona erdirmeyi başarıyor. Arkadaşlar, Şeyh Said ayaklanmasının yaşanmasından sonra ilk defa düzenli ordudan kaçanlar için kurulan İstiklal Mahkemelerinin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yargı organı olarak hareket eden İstiklal Mahkemelerinin yeniden kurulduğunu ve isyanı kışkırtanların, isyana katılanların bu mahkemelerde yargılandıklarını görüyoruz. Hemen arkasından Şeyh Said isyanını kışkırtmış olabileceği gerekçesiyle Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Takriri Sükun Kanunu'na göre kapatılıyor. Peki Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasının önemi nedir? Terakkiperver Fırka Türkiye Cumhuriyeti'nde kurulan ilk muhalefet partisidir. Ve bu partinin kapatılmasıyla çok partili hayata geçişin ilk denemesi başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Devam ediyoruz arkadaşlar. 1925 tarihinde çıkarılan ve hükümete ayaklanmaya karışmış, düzeni bozmuş bütün kurumları kapatma yetkisi veren Takriri Sükun Kanunu'nun isyanın tam olarak engellenebilmesini sağlamak ve yayılmasını önlemek için 1929 tarihine kadar yürürlükte kaldığını görüyoruz. 4 Mart 1925'ten 4 Mart 1929'a kadar Takriri Sükun Kanunu'yla hükümet isyanı ve isyanın artıklarını ortadan kaldırmaya çalışıyor.
Arkadaşlar, Şeyh Said ayaklanmasının ülkemizde ortaya çıkardığı sonuçlara baktığımızda ilk olarak karşımıza Musul sorununun Türkiye aleyhinde çözümlenmesi gerekiyor. Tekrar hatırlatıyorum, isyanın çıktığı sırada Türk ordusu Musul'da bir askeri harekat düzenlemek üzereydi. Fakat isyanın yayılması neticesinde ordu bu isyanla ilgilenmek zorunda kaldığı için bu harekat gerçekleştirilemedi ve Musul sorunu Türkiye aleyhine çözümlendi. O zaman şöyle bir yorum yapabiliriz. Bir devletin iç politikada yaşadığı bir sorun, bir olumsuzluk aynı zamanda dış politikada da bir soruna, bir olumsuzluğa yol açmıştır. Arkadaşlar, Şeyh Said isyanı ile birlikte bu isyanı kışkırtanların toplantılarını yaptıkları yerler olarak görülen tekke, zaviyelerin kapatıldığını ve türbelere gitmenin yasaklandığını da görüyoruz. Tekke Osmanlı Devleti'nde tarikat şeyhlerinin veya işte onların öğrencilerinin toplandıkları yerlerde, bunların küçüklerine de zaviye ismi veriliyordu. Tekke ve zaviyeler kapatıldı ve türbelere gidilmesi yasaklandı. Ancak topluma mal olmuş çok önemli isimler, işte Fatih Sultan Mehmet gibi, Mevlana gibi isimlerin türbelerine gidilmesinde herhangi bir sakınca bulunmadığını, bu konuda herhangi bir yasak olmadığını da tekrar görmekteyiz. Arkadaşlar, Şeyh Said isyanı Cumhuriyet rejimine yönelik bir isyandır. Amacı Cumhuriyet yönetimini ortadan kaldırmaktır. İşte bu açıdan Türkiye Cumhuriyeti tarihinde rejime karşı gerçekleştirilen ilk isyan hareketi olarak karşımıza Şeyh Said isyanı çıkmaktadır. Şimdi son yapılan 2008 KPSS sınavında bu konuyla ilgili bir sorumuz çıktı. Hep birlikte sorumuza bakalım. Halifeliğin kaldırılmasıyla şeriata aykırı olduğu yolunda fetva vermeye kalkışan fetva makamının ortadan kaldırılması, siyasal amaçlarla sömürülebilecek olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması. Yukarıdaki gelişmelerin aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı savunulabilir? A. Cumhuriyetin ilan edilmesi ve Cumhurbaşkanı'nın seçilmesi. A şıkkı olamaz arkadaşlar, çünkü bu 1923 tarihinde gerçekleşen bir olaydır. Oysa Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması 1925 yılında yaşanıyor. B. Anayasadan laikliğe aykırı hükümlerin çıkarılması. Hemen hatırlıyorsunuz, 1928'de anayasadan laikliğe aykırı hükümler çıkarılmıştı. Tam da hangi döneme denk geliyor? 25 ile 29 arasında o isyanın etkilerinin ortadan kaldırılmaya çalışıldığı döneme geliyor. Arkadaşlar, fetva makamının ortadan kaldırılması, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması ülkemizde anayasadan laikliğe aykırı hükümlerin çıkarılmasında etkili gelişmeler olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı B, Bursa şıkkı olarak karşımıza çıkıyor.
Devam edelim isterseniz. Ulus egemenliğine dayalı yeni bir anayasa yapılması. Bu 21 ve 24'te oldu. Bu da sorumuzun cevabı olamaz. Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarılması. Bu da yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk çıkardığı kanunlardan birisiydi. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin meşruiyetini sözle bile kabul etmeyenler vatan haini sayılmıştı. Yani çok daha önce bir tarihteydi. Ve Edirne şıkkında saltanatın kaldırılması da 1922 yılında karşımıza çıkmıştı. Yani bu soruda aslında bir yorum yapamasak bile olayların tarihlerini bildiğimizde sonuçlarına bağlı olarak çok rahatlıkla çözebileceğimiz bir soru olarak karşımıza çıkmakta. 2006 yılında çıkmış bir sorumuza bakalım. Şeyh Said isyanından sonra bir firariler, iki takriri sükun, 3 başkomutanlık kanunlarından hangileriyle hükümete cumhuriyet rejimini yerleştirmek amacıyla gerekli önlemleri alması için özel yetki verilmiştir? Arkadaşlar, firariler ordudan kaçanları cezalandırmak için çıkarılan bir kanundur. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemindedir. Başkomutanlık Eskişehir Kütahya Savaşları'ndan sonra Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisini veren bir kanundur. Yine 1. Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarılmıştır. Yani 1. ve 3. gelişmelerde henüz Cumhuriyet ilan edilmemiştir. Oysa Takrir-i Sükun Kanunu 1925'te Şeyh Said isyanının bastırılması için çıkarılmış bir kanundur. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı da yalnız 2'yi içine alan Bursa şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet arkadaşlar, bu konu başlığında biraz önce İngilizlerle olan münasebetlerimizden kısaca bahsetmiştik. Hemen Ankara Antlaşması'yla konumuza devam etmek istiyorum. Ankara Antlaşması 5 Haziran 1926 tarihinde İngiltere ile Türkiye arasında imzalanan bir anlaşmadır. Hemen geriye gidiyorsunuz. Lozan Antlaşması'nda Musul sorununda, yani Irak sınırında bir belirlenme yapılmamıştı. Bu sorun İngiltere ile Türkiye arasındaki ikili görüşmelere bağlanmış ve Milletler Cemiyeti hakem durumuna konulmuştu. Lozan Antlaşması'nın imzalanmasından sonra İngiltere ve Türkiye bu sorunu görüşmeye başladı. Ve bu sırada Milletler Cemiyeti Musul topraklarının İngiliz yönetimindeki Irak'a verilmesini kararlaştırdı. Çünkü Milletler Cemiyeti büyük devletlerin tarafını tutan bir cemiyetti ve bu cemiyetin en etkili üyesi de İngiltere'ydi. İşte bu durumdan dolayı Musul'un Irak'a, İngiliz yönetimindeki Irak'a verilmesini kararlaştırdı. Bu durumu Türkiye kabul edemedi çünkü bu misak-ı milliye aykırıydı. Musul misak-ı milli sınırları içerisinde bir yerde. Bunun üzerine Türkiye sorunu çözmek için bölgeye askeri harekat düzenlemeye karar verdi. Fakat 1925 yılında yaşanan Şeyh Said isyanıyla ordunun güçleri yıprandığı için bu askeri harekat gerçekleştirilemedi. Ve sorunun bir an önce çözümlenmesi için de 1926 tarihinde Ankara Antlaşması imzalandı.
Ankara Antlaşması'yla Misak-ı Milli sınırları içerisinde bulunan Musul'un Irak topraklarına katıldığını görüyoruz. İkinci olarak Hakkari sınırında Türkiye lehine düzeltmeler yapıldığını görüyoruz ve son olarak da Türkiye-Irak sınırının kesin olarak 1926 Ankara Antlaşması ile çizildiğini görüyoruz. Bu anlaşmada dikkat etmenizi istediğim çok önemli bir noktaya geliyorum. Arkadaşlar, Ankara Antlaşması'yla Musul'dan elde edilen petrol gelirlerinin %10'unun 25 yıl süreyle Türkiye'ye verilmesi kararlaştırılmıştır. Musul petrollerinden elde edilen gelirin %10'unun 25 yıl süreyle Türkiye'ye verilmesi kararlaştırılmıştır. Ancak içte yenilenmeye ihtiyaç duyan Türkiye o dönemde nakit para sıkıntısı çektiği için 500 bin İngiliz lirası karşılığında bu hakkından vazgeçmiştir. Yani İngiltere'den 500 bin İngiliz lirasını alarak bu hakkını ortadan kaldırmış, bu hakkından vazgeçmiştir.